İlk olarak bisikletlere motor takarak işe başlayan Honda dünyanın en büyük motor üreticisi haline geldi. Honda dünya çapında yaklaşık 4 milyon araç satarak dünyanın 7. büyük otomobil üreticisi oldu. Dünyanın önde gelen tüm otomobil şirketleri elektrikli araç hayalinin peşinde koşarken her otomobil üreticisi Tesla'yı geçmek için batarya paketlerine, şarj hızlarına ve menzil rakamlarına balıklama atlarken hiç ses çıkarmayan bir şirket vardı. Büyük reklamlar, gösterişli duyurular yok. Sadece sessizce perde arkasında tüm elektrikli araç pazarını temelinden sarsacak bir şey inşa ediliyor. Bu şirket Honda ve bu sessiz devrimin adı da Honda Accord Hybrid. Tesla'nın devasa fabrikaları devasa baskı makineleriyle dolup taşarken, BYD bıçaklı aküsüyle dikkatleri üzerine çekerken ve Volkswagen kıtalar arasında şarj istasyonları kurarken Honda farklı bir yol izliyordu. Kendilerine cesur bir soru sordular. Elektrikli araçlar tek çıkış yolu mu, yoksa benzin ve akünün güçlü yönlerini tek bir güç aktarma organında birleştiren bir şey inşa edebilir miyiz? Tesla'nın torkunu geçebilecek ve BYD'nin efsanevi verimliliğine ulaşabilecek bir şey. Honda Accord Hybrid sadece bir otomobil olarak değil, aynı zamanda bir ifade olarak da tam burada başlıyor. Bu otomobil sakin görünüyor ancak içi Elon Musk'ı bile durup düşünmeye sevk edecek kadar gelişmiş. BYD gibi şirketler bu makineye neyin güç verdiği konusunda sessizce detaylı analizler yapıyorlar çünkü Honda'nın ürettiği şey sıradan yakıt tasarruflu bir hibrit değil, daha akıllı bir şey. Elektrik motorunu doğal bir motorla o kadar akıcı bir şekilde eşleştiren, mod değiştirdiğini bile fark etmediğiniz evrimsel bir hibrit sistem. Accord Hybrid'in asıl gücü de bu, sessiz inovasyon. Dünyanın geri kalanı fütüristik gösterge panelleri, gösterişli şarj portları ve akıl almaz teknik özelliklerle övünürken Honda elektrikli araçların zorlandığı tek şeye, yani uzun vadeli kullanılabilirliğe odaklandı. Accord Hybrid, elektrikli araçların zayıf noktalarını tespit etmekle kalmıyor, aynı zamanda sağlam çözümler de sunuyor. Sürüş teknolojisi, hibrit güç dağıtımı ve akıllı enerji yönetim sistemi o kadar hassas bir şekilde ayarlanmış ki elektrikli araç kullanıcılarının en büyük korkusu olan menzil kaygısı bu aracın önünde adeta yok oluyor. Şarj istasyonları konusunda stres yok, güç sıkıntısı yok, gerçek dünya performansından ödün yok. Peki Elon Musk'ı geceleri uyutmayan şey tam olarak ne? BYD Honda'nın mimarisini neden bu kadar yakından izliyor ve bu tek otomobil elektrikli araç yarışının gidişatını nasıl sessizce değiştiriyor? Tüm bunları açıklayacağız. Ancak önce teknoloji dünyasında bir adım önde olmak için abone ol butonuna basmayı unutmayın. Elektrikli araçları sessizce alt eden bir teknoloji olan Accord Hybrid'in asıl planı ne? Honda Accord Hybrid ile ilgili en tehlikeli şey şu: sıradan bir otomobil gibi görünüyor ancak altında o kadar sessiz ve o kadar rafine bir teknoloji gizli ki çoğu elektrikli araç geride kaldığını bile fark etmiyor. Bu makinenin kalbinde Honda'nın iki motorlu hibrit elektrik sistemi yatıyor ancak bu motor ve akünün sırayla çalıştığı sıradan bir hibrit değil.
Accord Hybrid'de bu sistem yıldırım hızında kararlar alıyor. Ne zaman motordan, ne zaman elektrik motorundan güç çekileceği hiçbir sarsıntı, gecikme veya tereddüt olmadan belirleniyor. Peki bu sistemi bu kadar özel kılan ne? Accord Hybrid düşük hızlarda tıpkı bir elektrikli araç gibi tamamen elektrik modunda çalışıyor. Sessiz, akıcı ve tek bir damla yakıt bile yakmıyor. Ancak hızınızı artırdığınızda veya daha fazla hızlanma istediğinizde motor doğrudan devreye girmiyor. Bunun yerine aküyü çalıştırır ve akü de motoru çalıştırır. Bu motorun sistemi desteklediği ancak gerçek sürüş hissinin akıcı, elektrikli ve son derece hızlı olduğu anlamına gelir. Peki asıl avantaj ne mi? Tamamen şarj istasyonlarına bağlı elektrikli araçların aksine Accord Hybrid'in aküsü kendi kendini şarj eder, yani sürüş sırasında şarj olur. Şarj noktası aramanıza, menzil kaygısı yaşamanıza ve pilin bozulma korkusuna gerek yok. İstediğiniz zaman, istediğiniz yerde sürüşe devam edin. Şimdi en büyük soru şu: Elon Musk neden Honda Accord Hybrid'den bu kadar rahatsız? Cevap basit. Çünkü Accord Hybrid artık Tesla'nın bir zamanlar tek başına hükmettiği bölgede duruyor. Tesla'nın en büyük gücü her zaman anlık torku ve ipeksi ivmelenmesi olmuştur. Geleneksel benzinli veya dizel otomobillerin asla yakalayamayacağı bir his. Accord Hybrid ise hibrit sistemiyle aynı deneyimi sunuyor. Fişe şarj kablosuna veya süper şarja ihtiyaç duymuyor. Tesla sahipleri uzun yolculuklarda şarj istasyonu bulma derdindeyken Accord Hybrid sahipleri sadece benzin doldurup yola çıkıyor. Üstelik aracın akıllı hibrit sistemi sürüşün kesintisiz kalmasını sağlıyor. Bu, elektrikli araç hissi veren bir aracın geleneksel yakıtla akıllıca çalıştığı anlamına geliyor. Tesla'yı endişelendiren de tam olarak bu. Üstelik bu sadece Tesla için geçerli değil. BYD bile bu yarışta biraz geride kalmaya başlıyor. Accord Hybrid'in motor-motor kombinasyonu o kadar hassas ayarlanmış ki BYD'nin plug-in hibrit sistemleri artık demode hissettirmeye başlıyor. Accord'un akıcı geçişleri, verimli enerji kullanımı ve rafine sürüş tepkisi onu kendine özgü bir kategoriye taşıyor. Tam bir elektrikli araca kıyasla hiçbir şeyin eksik olduğunu hissetmeyeceğiniz yeni nesil bir hibrit. Asıl mesele ne? BYD agresif fiyatlandırmayla pazar payını ele geçirmeye çalışırken Honda daha akıllıca bir oyun oynuyor. Accord Hybrid'in maliyet değer oranı, Honda'nın marka güveni ve üstün ürün kalitesiyle bir araya geldiğinde BYD'nin düşük fiyatları bile daha az ikna edici geliyor. Bir alıcının bakış açısından daha ucuz bir BYD hibritle kendini kanıtlamış akıllı ve güvenilir bir Honda arasında seçim yapmak gerektiğinde karar genellikle Accord'dan yana olur. Bu yüzden hem Elon Musk hem de BYD Accord Hybrid'i artık sıradan bir otomobil olarak görmüyor. Onu yıkıcı bir tehdit olarak görüyorlar. Elektrikli araç pazarının kurallarını sessizce yeniden yazan bir makine. Ve mesele sadece motor veya motor değil. Accord Hybrid'in derinliğini gerçekten anlamak istiyorsanız içine bir kez oturmanız yeterli. Bir araba gibi hissettirmiyor. Tekerlekler üzerinde fütüristik bir teknoloji merkezi gibi. İç mekanı sadece konforlu değil, akıllı, bilinçli ve son derece sezgisel.
Accord Hybrid'in içindeki sistemler sürüşü sadece kolaylaştırmakla kalmıyor, onu daha akıllı, daha bilinçli ve daha bağlantılı bir şeye dönüştürüyor. Gerçek zamanlı enerji akışı göstergesiyle başlayalım. Bu gücün motordan mı yoksa aküden mi geldiğini gösteren bir ekran değil, aynı zamanda enerjinin nasıl korunduğunu da gösteriyor. Bu tür bir farkındalık sürücüye incelikli bilinçaltı bir kontrol sağlar. Sürüşü mekanik bir eylemden etkileşimli bir deneyime dönüştürür. Sadece arabayı sürmezsiniz. Nefes alışı ve davranışıyla uyum içinde hissediyorsunuz. Ayrıca bir elektrikli araçtan fırlamış gibi hissettiren rejeneratif frenleme ayarı da var. Frene bastığınız anda sistem pili şarj etmeye başlıyor. Ve frenlemenin ne kadar hassas olduğunu kendi sürüş tarzınıza göre ayarlayarak özelleştirebilirsiniz. Sonuç mu? Daha verimli enerji kullanımı, daha uzun menzil ve her seferinde daha yumuşak bir sürüş. Şimdi en etkileyici kısmından bahsedelim. Yapay zeka destekli sürüş destek sistemi. Accord Hybrid trafiğe göre hızınızı otomatik olarak ayarlayan adaptif hız sabitleyici özelliğine sahip. Ayrıca aracı şeridinizde nazikçe ortalayan şerit takip asistanı ve dur kalk trafiğini çok daha az sinir bozucu hale getiren trafik sıkışıklığı asistanı da mevcut. Bunlar sadece özellikler değil. Accord Hybrid'in bir makineden ziyade akıllı bir sürüş arkadaşı gibi hissettirmesini sağlıyorlar. Honda'nın Accord Hybrid ile yaptığı şey göz alıcı bir yenilik değil, sessiz bir ustalık eseri. Accord elektrikli araç yarışını daha hızlı koşarak kazanmaya çalışmıyor. Yarışın kurallarını değiştiriyor. Diğer şirketler sadece bataryalardan ve şarjdan bahsederken Accord Hybrid otomobillerin sadece güçlü değil aynı zamanda akıllı da olduğu yeni bir tanımı yazıyor. Elektrikli araç yarışını yeniden tanımlayan otomobil Accord Hybrid. Bir teknoloji sessizce çalışıp tüm sistemi sarstığında sessiz bir devrimin başladığını anlarsınız. Honda Accord Hybrid tam da bunu yapıyor. Birçok elektrikli otomobil gibi dikkat çekmese de varlığı elektrikli araç sektörünün temellerini sarsacak kadar güçlü. Dünyanın elektrikli araçların tek çıkış yolu olduğuna ikna olduğu bir dönemde Accord Hybrid bize farklı bir yol gösteriyor. Geleceğin sadece fişlerle değil bir amaç doğrultusunda inşa edildiğini kanıtlayan daha akıllı bir yol. Geleceği yalnızca fişli araçların temsil ettiği, yalnızca tam elektrikli araçların gelişmiş olduğu efsanesi Accord Hybrid'in sessizce yıktığı bir şey. Elektrikli araçlar şarj altyapısı, pil ömrü ve yüksek üretim maliyetleriyle boğuşurken Accord Hybrid, aynı akıcı güçlü ve üst düzey elektrikli araç deneyimini fişe takmaya ve herhangi bir ağa bağlı kalmadan sunuyor. Accord Hybrid'in en büyük gücü akıllı güç harmanlamasında yatıyor. Motor ve elektrik motorunu o kadar kusursuz bir şekilde dengeliyor ki sanki görünmez bir sürücü her hareketinde gerçek zamanlı kararlar alıyormuş gibi. Yoğun trafikte ise akü sessizce şarj oluyor. Şehir içi sürüşlerde elektrik motoru devreye giriyor. Otoyollarda ise motor sessizce devreye giriyor. Hiçbir ses, hiçbir sarsıntı yok, farkına bile varmadığınız ama kesinlikle hissettiğiniz kusursuz bir uyum. Accord Hybrid sadece ihtiyaçlarınıza cevap vermekle kalmıyor, sürüş tarzınızı anlıyor Ve buna göre kendini uyarlıyor. İşte tam da bu noktada sıradan bir otomobil olmaktan çıkıp tekerlekli akıllı bir sisteme dönüşüyor. İşte Elon Musk'ı rahatsız eden de bu. Tesla dünyaya elektriğin geleceği olduğunu öğretti, ancak Honda sürüşün geleceğinin sadece pille çalışmak olmadığını kanıtlıyor. Bir araba elektrikli araç hissi verebiliyorsa, benzinin pratikliğini ve yapay zekanın zekasını sunabiliyorsa, işte gerçek gelecek budur. Accord Hybrid şarj istasyonlarına veya süper şarjlara bağımlı değil. Çalışıyor, kendini şarj ediyor ve modları ne zaman ve nasıl değiştireceğini kendi başına biliyor. Bu da BYD gibi plug-in hibritlere güvenen şirketleri stratejilerini tamamen yeniden düşünmeye zorluyor. Accord Hybrid'i daha da rakipsiz kılan şey ise Honda'nın güven faktörü, marka mirası ve kanıtlanmış güvenilirliği. Tüm bunlar bu araca yalnızca akıllı değil, aynı zamanda sürdürülebilir bir kitle çekiciliği kazandırıyor. Diğer şirketler hala daha fazla menzil, daha hızlı şarj veya daha gösterişli ekranlar peşindeyken Accord Hybrid sessizce yeni bir standart belirliyor. Artık soru hangi aracın daha elektrikli olduğu değil. Asıl soru şu: hangi otomobil daha dengeli? Hangi otomobil geleceğe taviz vermeden hazır? Honda Accord Hybrid. Bu soruyu zarafet, zeka ve sessizlikle yanıtlıyor. Otomobil endüstrisinin geleceğinin gösterişli olmayacağını kanıtlıyor. Akıllı, sürdürülebilir ve sessiz bir güce sahip olacak. Tıpkı bu araba gibi. Honda Accord Hybrid'in gerçek etkisi şimdi kendini göstermeye başlıyor. Üstelik bu etki sadece aracın performansıyla sınırlı değil. Otomotiv sektörünün tüm zihniyetini sarsıyor. Şimdiye kadar elektrikli araçlar geleceğe giden tek yol olarak görülüyordu. Tesla bir hayal çizdi. Pille çalışan arabaların dünyayı değiştirebileceğine inanılıyordu ve dünya onun peşinden koşmaya başladı. Ancak Accord Hybrid bu yarışı yavaşlatmadı. Yönünü tamamen değiştirdi. Bu araba geleceğin her zaman gürültülü yeniliklerle gelmediğini kanıtladı. Bazen sessizce sessiz bir zekayla gelir. Honda Accord Hybrid gerçek dünya sorunlarını gerçek dünya mantığıyla çözen bir sistem sunuyor. Tesla ve BYD devasa batarya paketlerine, süper şarjlara ve sürekli yazılım güncellemelerine güvenirken Honda aynı performansı sakin, basit ve akıllı bir yaklaşımla sunuyor. Hem de telaşsız, korkusuz. Ve işte en önemlisi, bu araç elektrikli aracın hissini yaşamak isteyen ancak beraberinde getirdiği sınırlamaları istemeyen her müşteri için tasarlandı. Özel bir şarj şebekesine bağlı değil. Özel bir servis ağına ihtiyaç duymaz. Her yerde, her mevsimde, her koşulda kullanılabilir ve yine de üst düzey elektrikli araçlarla özdeşleştirdiğimiz o akıcı, hızlı tepki veren ve fütüristik hissiyatı sunar. Bu çok yönlülük ve denge onu gerçek bir hibrit yapan şeydir. Honda geleceğin yalnızca teknoloji üzerine kurulu olmadığını gösterdi. Güven, uyum yeteneği ve sessiz zeka üzerine kurulu.
Accord Hybrid gerçek inovasyonun ilgi odağı olmaya ihtiyaç duymadığının canlı kanıtı. Hayatı daha kolay ve daha güvenilir hale getirmesi gerekiyor. İşte bu yüzden dünya artık Accord Hybrid'i sadece bir otomobil olarak görmüyor, bir ifade aracı olarak görülüyor. Arabaların artık sadece hızlı olmadığını, aynı zamanda akıllı olduklarını söyleyen bir açıklama. Elon Musk'ın sadece elektrikli araçlara odaklanan vizyonu artık ciddi sorularla karşı karşıya. Agresif fiyatlandırma ve güçlü batarya özellikleriyle büyüyen BYD gibi şirketler şimdi Accord'un sakin özgüveni karşısında duraklıyor gibi görünüyor. Honda ise tek kelime etmeden hibrit mirasını sessizce yeni zirvelere taşıyor. Accord Hybrid sıradan bir otomobil değil. Elektrikli araç yarışını baştan aşağı yeniden tanımladı. Reklam panoları yok, dram yok, gürültü yok. Ve eğer gelecek böyle görünüyorsa tıpkı Accord Hybrid gibi sessiz, temiz ve mükemmel dengeli olacak. Honda küresel oyunu nasıl sessizce alt üst ediyor? Bugün küresel otomotiv pazarında sessiz sedasız bir bozguncu unvanını hak eden bir şirket varsa o da Honda'dır. Çoğu göz Tesla ve BYD'ye odaklanmış rakamları ve manşetleri takip ederken çoğu kişi Honda'nın sessiz ama istikrarlı yükselişini göz ardı ediyor. Ama gerçek şu ki Honda artık dünyanın en büyük 3 otomobil üreticisi arasında yer alıyor ve pazar payı birçok önemli bölgede sessizce artıyor. Honda yalnızca 2024'ün ikinci yarısında küresel satışlarını yaklaşık 4,1 milyon adede çıkardı ve bu satışların büyük bir kısmı hibrit segmentinden geldi. Accord Hybrid ABD, Japonya ve Avrupa'nın bazı bölgelerinde en çok satılan orta boy sedanlar arasında ilk 5'te yer almayı başardı. Güneydoğu Asya gibi insanların hem uygun fiyatlı hem de yakıt verimliliği talep ettiği gelişmekte olan pazarlarda Accord Hybrid tam da bunu sağlıyor ve pazara hükmediyor. Ancak Honda bununla yetinmiyor. Bir sonraki stratejisi elektrikli araçların geleceği ile hibritlerin pratikliği arasında mükemmel bir denge kurmak. Honda'nın 2025 ana planı Accord Hybrid teknolojisini daha modüler ve ölçeklenebilir hale getirmekle ilgili. Aynı zamanda katı hal pil araştırmalarına yatırımlarını artırarak Tesla ve BYD gibi elektrikli araç devlerine kendi oyunlarında doğrudan meydan okuyor. Honda, 2030 yılına kadar küresel satışlarının %80'inin elektrikli araçlardan ve hibritlerden gelmesini hedefliyor. Bunu başarmak için sadece daha fazla otomobil üretmekle kalmıyor, aynı zamanda bütün bir ekosistem inşa ediyoruz. Bu ekosistem kendi kendini şarj eden hibrit teknolojisi, elektrikli araçlara hazır platformlar, yapay zeka tabanlı trafik müdahale sistemleri ve sürücüye yalnızca yardımcı olmak için değil, aynı zamanda ihtiyaçlarını ve alışkanlıklarını gerçek zamanlı olarak tahmin etmek için tasarlanmış evrensel bir kullanıcı arayüzünü içeriyor.
Ve tüm bu vizyonun merkezinde Honda'nın oyun planındaki en güçlü dayanak olan Accord Hybrid yer alıyor. Bu otomobil oyunu değiştirmek için gösterişli pazarlamaya ihtiyaç olmadığını kanıtladı. Honda'yı bugün küresel pazarda farklı kılan da bu. Tesla süper şarj ağını genişletirken ve BYD agresif fiyatlandırmayla hacim oyununu oynarken Honda uzun vadeli hakimiyete doğru sakin, dengeli ve derinlemesine düşünülmüş bir yol izliyor. Müşterilerin sadece teknik özelliklerin ötesine bakmaya ve gerçek dünya değerine daha fazla önem vermeye başladığı bir dünyada Accord Hybrid tam da bu noktada devreye giriyor. İşte bu yüzden Honda artık sadece bir otomobil markası değil, akıllı inovasyonun ve köklü güvenin sembolü haline geliyor. Honda elektrikli araç yarışının sadece bataryalar ve şarj istasyonlarıyla ilgili olmadığını kanıtladı. Asıl yarış insanların günlük yaşamlarına karmaşıklık yaratmadan uyum sağlayan bir teknoloji geliştirmekle ilgili. Accord Hybrid ise Honda'nın bu yöndeki en kesin adımı. İşte bu yüzden küresel pazar bunu sadece bir trend olarak görmüyor. Sessiz bir devrimin başlangıcı olarak görüyor. Dolayısıyla artık soru sadece elektrikli araçlar mı yoksa hibrit araçlar mı sorusu değil. Asıl soru şu, teknolojinin bağırıp çağırmadığı, sessizce her şeyi dönüştürdüğü bir geleceğe hazır mıyız? Honda Accord Hybrid sadece bir trend değil, sessiz bir özgüven ve durdurulamaz bir güçle yaklaşan bir değişimin sinyali. Ve eğer arabaların sadece güçlü değil, aynı zamanda akıllı da olması gerektiğine inanıyorsanız, o zaman Accord Hybrid'i görmezden gelmek zor olacak. Şimdi sıra sizde. Aşağıya yorum bırakın. Accord Hybrid'in Tesla ve BYD'ye meydan okumaya hazır olduğunu düşünüyor musunuz? Eğer bu video sizi düşündürdüyse beğen butonuna basın, abone olun ve otomotiv sektöründeki bir sonraki önemli gelişmeyi kaçırmamak için zil simgesine dokunun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar güvenli sürüşler, akıllıca seçimler.